En bağışlayıcı ve en merhametli olan Allah'ın adıyla Yasin. En doğru hükümlerle dolu olan bu ilahi kitap, Kuran gerçeklere şahittir. Ey elçi! Herkes şunu iyi bilsin ki, sen Allah'ın gönderdiği elçilerinden birisin. Ey elçi, sen dosdoğru yol, İslam, doğruluk üzeresin. Ey elçi, herkes şunu iyi bilsin ki, bu ilahi kitap, Kuran, en üstün ve en merhametli olan Allah tarafından indirilmiştir. Ey elçi, bu ilahi kitap, Kuran sana ataları da ilahi bir kitapla uyarılmamış olan ve kendileri gerçekleri umursamayan insanları uyarman için gönderilmiştir. Doğrusu ceza emrimiz onlardan birçoğunun üzerinde gerçekleşecektir. Çünkü onlar gerçeklere, İslam'a, doğruluğa inanmak istemezler. Doğrusu biz görünmez günah halkalarını İslam'ı ısrarla inkar eden kafirlerin boyunlarına geçirmekteyiz ve o halkaları onların çenelerine kadar dayamaktayız. Böylece onların burunları havadadır. Doğrusu biz, onların günahlarını önlerine ve arkalarına birer set olarak koyup onları günahlarıyla örtmekteyiz. Bu yüzden onlar bazen gözlerinin önündeki bir şeyi bile görmezler. Ey elçi! İslam'ı ısrarla inkar eden kafirleri uyarsan da uyarmasan da onlar için fark etmez. Onlar gerçeklere, İslam'a, doğruluğa ısrarla inanmazlar. Ey elçi! Sen ancak bu ilahi öğüde, Kur'an'a uyan ve Rahman'a karşı çıkmaktan, gönülden korkan kimseleri uyarabilirsin. Ey elçi! Böylelerine Allah'ın bağışlamasını ve cömert sonsuz bir ödül olan cenneti müjdele. Doğrusu, dünyada ölenleri ahirette biz dirilteceğiz ve onların yaptığı ve sebep olduğu her şeyi yazıp karşılarına çıkaracağız. Sonuçta biz her şeyin yazılı olduğu büyük bir kitaptan tek tek sayıp tüm insanları hesaba çekeceğiz. Ey elçi! Geçmişte elçiler gönderdiğimiz şu belde halkının örneğini insanlara ver. Onlar kendilerine gelen iki elçimizi de yalanladılar. Sonra biz o iki elçiyi desteklemesi için oraya üçüncü elçimizi gönderdik. O üç elçi onlara, doğrusu biz Allah'ın size gönderdiği elçileriz dediler. Ama oradaki inkarcılar elçilerimize, siz Allah'ın elçileri olamazsınız. Çünkü siz sadece bizim gibi sıradan insanlarsınız.
Ayrıca Rahman da bir şey indirmiş değildir. Siz yalan söylüyorsunuz dediler. O vakit elçilerimiz, Rabbimiz biliyor ki biz onun size gönderdiği elçileriz. Doğrusu bizim tek görevimiz, gerçekleri, İslam'ı, doğruluğu açıkça duyurmaktır dediler. Sonra şehrin dışından bir adam koşarak geldi ve onlara ey toplumum, Allah'ın gönderdiği bu elçilere uyun. Sizi İslam'a davet eden, sizden hiçbir karşılık istemeyen ve dosdoğru yola yönelen bu elçilere uyun. Nasıl olur da beni yoktan yaratan Allah'a ibadet etmem ki? Şunu iyi bilin ki, ahirette Allah'ın huzuruna döndürülüp tüm yaptıklarınızdan hesaba çekileceksiniz. Doğrusu ben Allah'tan başka ilahları kabul etmem. Şayet Rahman bana bir zarar vermek isterse, o putların desteği benden hiçbir zararı gideremez ki. Onlar beni hiçbir sıkıntıdan kurtaramazlar ki. Şayet ben dosdoğru yola değil putlara inanırsam, o takdirde apaçık bir sapkınlıkta olurum. Ey elçiler! Siz de işitin ve şahit olun ki, ben sizin Rabbinize inandım dedi. Ahirette o adama, haydi cennete gir denilecektir. O adam da, keşke benim toplumum da, Rabbimin beni bağışladığını ve bana cennet nimetlerini ikram ettiğini bir bilseydi diyecektir. Doğrusu, biz ondan sonra onun toplumunu cezalandırmak için gökten bir melek ordusu indirmedik. Biz onlara bir melek ordusu indirmek istemedik. Aslında başlarına gelen şey sadece tek bir ceza haykırışıydı. Böylece onlar yok olup gittiler. İslam'ı ısrarla inkar eden o kullarıma yazıklar olsun. Onlar da kendilerine gelen elçileri alıya alıyorlardı. Ne yazık ki putperest Araplar kendilerinden önce nice inkarcı nesilleri cezalandırıp bir daha geri dönmemek üzere yok ettiğimizi anlamadılar. Ama herkes şunu iyi bilsin ki, önceki ve sonraki insanların hepsi ahirette huzurumuza getirilip tüm yaptıklarından hesaba çekilecektir. Ey insanlar! Şunu iyi bilin ki, yağdırdığımız yağmurla ölü haldeki kurak toprağı canlandırmamız ve ondan insanların ve hayvanların yedikleri bitkileri çıkarmamız, mucize görmek isteyenler için bir mucizedir. Biz yeryüzünde hurma bahçeleri ve üzüm bağları yarattık. Ayrıca biz onlara su sağlamak için de yer altından su pınarları fışkırttık. Böylece insanlar onların meyvelerinden yiyebilirler. Doğrusu insanlar bu nimetlerden hiçbirini kendi elleriyle yapmış değildir. Artık insanların Allah'a şükretmesi gerekir. Doğrusu, toprağın bitirdiği her çeşit ürünü, insanların bizzat kendilerini ve onların bilmedikleri nice şeyleri yaratan Allah en yücedir.
Ey insanlar! Şunu iyi bilin ki, mucize görmek isteyenler için gece de bir mucizedir. Biz geceden gündüzün ışığını çıkarırız. Böylece onlar karanlıkta kalıp dinlenirler. Ey insanlar! Şunu iyi bilin ki, mucize görmek isteyenler için, güneşin kendisi için kararlaştırılmış yörüngede akıp gitmesi de bir mucizedir. İşte bunlar en üstün olan ve her şeyi en iyi bilen Allah'ın takdir ettiği bir düzene koyduğu şeylerdir. Ey insanlar! Şunu iyi bilin ki, mucize görmek isteyenler için, aya belirli evreler takdir etmemizde bir mucizedir. Böylece ay son evrede ipince bir hilale dönüşür. Allah'ın takdirine göre güneş ayın peşinden gitmez, gece de gündüzün önüne geçmez. Çünkü onların her biri ayrı bir yörüngede akıp gider. Ey insanlar! Şunu iyi bilin ki, mucize görmek isteyenler için, İnsan soyunu Nuh'un yaptığı ve içine insanları ve hayvanları yüklediği gemiyle taşıyıp tufanda yok olmaktan kurtarmamız da bir mucizedir. Biz, o gemiden sonra insanlar için daha nice taşıtları yarattık. Eğer biz dileseydik, tüm insanları o tufanda boğardık. O takdirde onlar bir çığlık bile atamazlardı ve asla kurtarılamazlardı. Ama biz insanlara rahmetimizi lütfetmekte ve onları belli bir süreye, ölüm vaktine kadar bu dünya nimetlerinden yararlandırarak sınamaktayız. Ne yazık ki Nuh'un toplumu, onlara, önde ve arkada, yani her yerde, Allah'ın emirlerine duyarlıca sorumlu davranıp yasaklarından sakının. Umulur ki Allah'ın rahmetine erişirsiniz, denildiğinde, İslam'ı ısrarla inkar etti ve sonuçta cezaya uğradı. Doğrusu, İslam'ı ısrarla inkar eden kafirler, onlara Rablerinin bildirdiği gerçeklerden hangisi gelirse gelsin, ona inanmayıp sadece sırt çevirmektedir. İslam'ı inkar eden putperest müşrik Araplara, İslam için Allah'ın size lütfettiği nimetlerden harcama yardım yapın denildiğinde ise onlar İslam'a inananlara, şayet dileseydi Allah'ın doyuracağı kimseleri biz mi doyuracakmışız? Doğrusu siz apaçık büyük bir sapkınlığın içindesiniz dediler. İslam'ı ısrarla inkar eden kafirlerden bazıları, İslam'a inananlara, eğer doğruyu söylüyorsanız Allah'ın bizi tehdit ettiği bu ceza ne zaman gelecekmiş, niçin hemen gelmiyor diyorlar. Aslında onlar böyle tartışıp çekişirlerken, kendilerini aniden cezalandıracak olan tek bir ceza haykırışından başka bir şeyi beklemiyorlar.
Ama o ceza geldiğinde onların vasiyette bulunmaya da ailelerine geri dönmeye de gücü olmayacaktır. Sonra kıyamet günü sur borusuna ikinci defa üflendiğinde insanlar hemen kabirden çıkıp tüm yaptıklarından hesaba çekilmek için Rablerinin huzuruna koşacaktır. O vakit İslam'ı ısrarla inkar eden kafirler kendi kendilerine, yazıklar olsun bize. Çünkü biz dünyadayken ahiretteki hesaba inanmadık. Şimdi yattığımız yerden bizi kim kaldırdı diriltti? Ahirette bizi dirilten Allah'tır. Bu da Rahman'ın bize verdiği sözdür. Allah'ın gönderdiği tüm elçiler de bize bu gerçeği bildirmiş ve doğruyu söylemiştir diyecektir. Doğrusu ahirette insanların hepsi tek bir haykırışla hemen huzurumuza getirilecektir. Ey insanlar! Şunu iyi bilin ki kıyamet günü hiç kimseye hiçbir haksızlık edilmeyecektir. Sonuçta siz sadece yaptıklarınızın karşılığını göreceksiniz. Doğrusu, kıyamet günü cennete giren kimseler, Allah'ın lütfettiği çeşitli nimetlerin keyfini sürecektir. Onlar eşleriyle beraber cennetteki ağaçların gölgesinde koltuklara oturacak ve orada cennet meyvelerine ve istedikleri her şeye erişecektir. Cennette onlar en merhametli olan Rablerinin selam, esenlikler üzerinize olsun sözüyle karşılanacaktır. Kıyamet günü Allah, İslam'ı ısrarla inkar eden kafirlere, ey günahta ısrar eden suçlular, bugün cehennem cezasını çekmek için bir tarafa ayrılın. Ey Adem'in çocukları, ben size, en büyük düşmanınız olan şeytana değil, yalnız bana ibadet edin. İşte, dosdoğru yol İslam budur demiştim. Doğrusu, siz dosdoğru yola, İslam'a doğruluğa uymadığınızdan, şeytan sizden birçok nesli saptırdı. Aslında sizin aklınızı kullanmanız gerekirdi. İşte bu, size söz verdiğim cehennemdir. Haydi, İslam'ı ısrarla inkar etmenizin cezası olarak bugün cehennemde yanın. İşte bugün, biz İslam'ı ısrarla inkar eden kafirlerin ağızlarını mühürleyeceğiz. Onlar bizimle ancak el işaretleriyle konuşacaktır. Ayakları da tüm yaptıklarına şahitlik edecektir. Herkes şunu iyi bilsin ki, şayet biz dileseydik, İslam'ı ısrarla inkar eden kafirleri, dünya hayatında hemen cezalandırıp gözlerini kör ederdik ve onlar yollarda böyle hızlı bir şekilde gidemezlerdi.
Yine şayet dileseydik, İslam'ı ısrarla inkar eden kafirleri dünya hayatında hemen cezalandırıp, bulundukları yerde taşa çevirirdik ve onlar öne veya arkaya bir adım bile atamazlardı. Ama biz insanları bu dünyada düşünce, inanç ve tercihlerinde özgür bırakıp karakterlerini sınarız. Ama biz uzun ömür verdiğimiz insanların düşünce yetilerini azaltırız. Öyleyse insanların geç kalmadan akıllarını kullanmaları gerekir. Doğrusu, biz bu elçiye gerçek dışı bir şiir değil, ilahi bilgileri öğrettik. Çünkü ona gerçek dışı bir şey gerekmez. İşte bu, ancak ilahi bir öğüttür ve apaçık ilahi bir kitap olan Kur'an'dır. Herkes şunu iyi bilsin ki, Allah bu ilahi kitapla, Kur'an'la ölüleri değil, dirileri uyarmak ve ceza emrinin ancak İslam'ı ısrarla inkar eden kafirlerin üzerinde gerçekleşmesini ister. Putperest müşrik Araplar sahip oldukları hayvanları bizim, onlar için kendi ellerimizle, kudretimizle yarattığımızı anlamadılar. Biz hayvanları insanlara boyun eğdirdik. Böylece insanlar bazı hayvanları binek olarak kullanır, bazılarını da yerler. İnsanlar hayvanlardan nice yararlar görür ve içtikleri çeşitli sütleri elde ederler. Artık insanların Allah'a şükretmesi gerekir. Ama putperest müşrik Araplar Allah'tan başka sahte ilahlar, putlar edindiler. Güya putlar, sahte ilahlar onlara yardım edebilirmiş. Doğrusu putlar, sahte ilahlar onlara asla yardım edemezler. Bu gerçeğe rağmen onlar o putlar, sahte ilahlar için bir ordu haline geldiler. Ey elçi! İslam'ı ısrarla inkar eden kafirlerin çirkin sözlerine üzülme, aldırış etme. Şüphesiz ki biz onların gizlediği ve açıkladığı her şeyi biliriz. Doğrusu, İslam'ı ısrarla inkar eden her insan, bizim onu bir damla sıvıdan yarattığımızı bilir. Ama bize karşı apaçık bir düşmana dönüşür. Bazıları da bizim onları nasıl yarattığımızı unutup bize şu örnek verip, çürümüş ve toza toprağa dönüşmüş olan şu kemiklere kim hayat verebilir ki dediler. Ey elçi! Onlara de ki, doğrusu o kemiklere hayat verecek olan güç sahibi, onları ilk defasında yani dünyada yoktan yaratan Allah'tır. Şüphesiz ki Allah her türlü yaratmayı bilendir. Sizin için yemyeşil ağaçtan kıpkırmızı ateşi çıkaran da Allah'tır. Doğrusu siz Allah'ın bu nimetiyle ihtiyacınız olan ateşi yakabiliyorsunuz.
Ey insanlar! Bir düşünün bakalım. Gökleri ve yeri yoktan yaratan Allah ahirette, bunların benzerlerini yaratamaz mı? Evet, yaratır. Şüphesiz ki Allah her şeyi yaratandır ve her şeyi en iyi bilendir. Doğrusu Allah bir şeyin olmasını istediğinde, ona sadece ol der, o şey de hemen oluverir. Öyleyse her şeyin sahibi ve hükümranı olan Allah en yücedir. Sonuçta hepiniz ahirette Allah'ın huzuruna döndürülüp, tüm yaptıklarınızdan hesaba çekileceksiniz.